Abla,
Hı.
bu Hidayet eniştenin yeğeni. Böyle çirkin, sivilceli, kulakları kepçe, ne bileyim yerden bitme hakaret bir insan değil miydi be?
Ben de öyle hatırlayayım.
Bu çocuk maşallah çok yakışıklı be.
Yok canım, o kadar değil.
Öyle öyle, sen anlamazsın. Bu çocuk yakışıklı. Ama konuşması da bir farklı.
Zarife, ben dün gece ne gördüm biliyor musun?
Hı. Ne gördün?
Zabitanlar gelince bu seninkinin ödü patladı. Ahıra kaçtı.
Say mı?
Sahi ya.
Aa bak, can çıkar huy çıkmaz. Küçük iken de bu bileydi. Böh dedin mi donuna yapaydı.
Ya ben onu söylemek istemedim.
Ne söylemek istedin abla? Ben seni hiçbir türlü anlayamayım.
Anlamadın tabii.
Hı.
Niçin korktu bu zabitanlardan? Hı?
Ha? Korkak olduğu için.
Üf, hayır. Başı belada. Onun için korktu.
Ha. Namık'ın başı niçin belada olsun?
Doğru. Namık'ın başı belada değil ki.
Ha.
Zarife, sen temin demedin mi bu Namık böyle çirkindir, sivilcelidir, bodur boyludur?
Dedim.
E söyle bakalım, bu çocuk bu kadar nasıl değişti? Hı?
Bilmem.
Bilmezsin ya.
Ha.
Zarife, bu Namık o Namık değil.
Aa,
Ya.
ben birden dönerim abla.
Zarife?
Ay, ay. Öf, ödümü patlattın.
Affedersin, korkuttum.
Ay, mühim değil.
Ne yapıyorsun ormanda yalnız?
Yalnız değilim. Kardeşlerimle çıktık dolaşalım. Biraz hissi geldi de ayaklarımı dereye sokam dedim.
Anladım. Ben de öyle çıktım biraz dolaşam. Dere kenarında.
Au. Hava çok isi değil mi?
Öyle.
Onun için bu dere kurumuş galiba.
Öyle Zarife, öyle. İster misin söyleyeyim niçin havalar sıcak?
Mevsimden olabilir değil mi?
Ama ister misin söyleyeyim mevsimler nasıl oluyor?
Söyle.
Dünya güneşin etrafında dönüyor.
Ha, öyle mi?
Öyle. Bak bu güneş. Bu bizim dünyamız. Yavaş yavaş güneşin etrafında dönüyor. Yaklaşıyor, uzaklaşıyor. Hem kendi etrafında hem güneşin etrafında. Bir sene atay bir tur. Bu güneş. Biz buradayız. Yavaş yavaş dönüyor.